Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere veqetandek yani tamlama eklerini anlatacağım. Tabi veqetandek dediğimiz ya da tamlama dediğimiz ekleri anlatabilmek için öncelikle cinsiyetten bahsetmem gerekir. Bunu ifade edeyim. Şimdi cinsiyet dediğimiz zaman akla hemen doğal cinsiyet gelir. Örneğin kadın erkek dediğimiz zaman ya da baba anne dediğimiz zaman, işte hayvanlardan örnek verecek olursak işte inek, öküz ya da teke, keçi gibi doğal örnekler verebiliriz. Tabi bunlar bütün dillerde olan doğal cinsiyetlerdir. Bugün size bahsetmek istediğim bu doğal cinsiyetle birlikte bir de Kürtçe cinsiyetli bir dil olduğu için her eşyanın bir cinsiyeti var. Şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki kitap dediğimiz zaman Türkçe'de kitabın bir cinsiyeti yok. Ama Kürtçe'de pırtuk yani kitap dediğimiz zaman pırtuk kelimesinin bir cinsiyeti vardır. Pırtuk kelimesi dişildir. Şimdi bu çerçevede baktığımız zaman biz şöyle değerlendirebiliriz. Kürtçe'de biz cinsiyeti 3 gruba ayırıyoruz. Bir tanesi dişil dediğimiz, Kürtçe'de M diyoruz. Sözlüklerde kelimenin önünde M harfi olarak gösterilir. Yine aynı zamanda eril. Eril, ner, ango, ango yani ango demiştik. Ango, ango yani anlamına gelir. Ango ner. Bu da sözlüklerde kelimenin önünde N harfi olarak gösterilir. Bir de nötr dediğimiz netar, netar olarak Kürtçe'de kullanılan sözlüklerde NT olarak yazılmaktadır. Şimdi bu nötr dediğimiz kelimeler ya da sözcükler daha çok nedir? Meslek isimleri. Çünkü bir mesleği hem kadın yapar hem de erkek. O nedenle mesleği kadın yapmışsa dişil eki kullanıyoruz. Erkek yapmışsa eril eki kullanıyoruz. Örneğin heval kelimesi yani arkadaş kelimesi. Bu arkadaş kadın da olabilir, erkek de olabilir. Kadınsa dişil eki kullanıyoruz, erkekse eril eki kullanıyoruz. Bunlar için de biz genel anlamda nedir? Bazı ekler kullanıyoruz. Bu eklerimizi hemen ifade edelim, yazalım. Şimdi diyelim ki dişil için biz A ekini kullanıyoruz. A. Dişil, tekil isimler. Ango, M, yekjimar.
Niha, şimdi. Niha, niha em mînakan bidin. Şimdi biz örnek verelim. Mînak bidin. Önce dayik, anne kelimesi ile başlayalım. Dayik kelimesi, anne kelimesiyle. Benim annem. Dayik min dediğimiz zaman anne kadın olduğu için hangi eki kullanacağız? Dişil eki kullanacağız. Dayika min. Diyelim ki kız kardeş, xwişk ya da xwîşk. Xwişk, senin kız kardeşin dediğimiz zaman xwişka te. Burada da görüldüğü gibi kadın olduğu için onda da yine hangi eki kullandık? Dişi ekini, dişil eki kullandık. Bunu biraz da şeylerden örnek verelim. Varlıklardan örnek verelim. Biraz önce kitaptan bahsetmiştik. Ango pirtûk yani kitap. Pirtûk sözcüğü dişil bir sözcüktür. Diyelim ki benim kitabım dediğimiz zaman pirtûka min. Burada kitabın dişil ve tekil olduğunu ifade eder. Yine bir örnek daha verelim. Diyelim ki hani geçen hafta masadan bahsetmiştik. Masa kelimesinin aslında ne Kürtçe ne de Türkçe bir kelime olduğunu, iki dile de aynı şekilde geçtiğini ifade etmiştik. Masa kelimesi Kürtçe'de de mase gibi, wek, wek gibi, mîna, wek gibi. İkisi de aynı anlamda kullanılabilir. Mase a min dediğimiz zaman, şimdi iki tane sesli yan yana geldiği zaman doğal olarak telaffuzu zor olacağından araya ne koyacağız? İkisini birbirine bağlayan bir kaynaştırma harfi koyacağız. Maseya min. Buradaki dişil ek nedir? A'dır. Buradaki Y harfi ise iki sesli harfi birbirine bağlayan kaynaştırma harfimiz. Yine aynı şekilde bir örnek verelim. Ev çi bû, bu ne idi? Pênûs.
Pênûs, pênûs da dişil bir sözcük. Senin kalemin dediğimiz zaman pênûsa te. Yine burada da dişil bir sözcük olduğu için ne kullanmış olduk? Dişil eki kullanmış olduk. Şimdi bunları birlikte okuyalım. Önce bu sözcüklerle başlayalım. Niha, mînak, bidin, dayik, xwişk, wek, mîna. Burada mînak örnek, mîna gibi, birbirine karıştırmayalım. A dişil ve tekil ifadesi ekler sözcüğe. Kürtçedeki karşılığı nedir? Mê yekjimar. Dayika min. Okurken böyle bitişikmiş gibi biraz okursak daha ahenkli ve daha doğru bir telaffuz çıkar. Dayika min, xwişka te, pirtûka min, maseya min, pênûsa te. Evet, dişil ek ile örnekler verdik. Şimdi de eril eklerle örnekler verelim. Eril ekle örnekler verelim. Eril ekimiz de E, E harfi, E, E aynı zamanda eril, tekil. Nêr, yekjimar. E sözcüğü de sadece eril sözcükler için kullanılır. Geçen hafta neden bahsetmiştik? Yine bav, baba, bav, bav. Onun babası, onun babası wê ya da wî. Wê kadınlar için, wî erkekler için kullanılıyordu. Yani wê, mê, wî, nêr. Baba eril olduğundan hangi eki kullanacağız? E ekini kullanacağız. Bavê, wê ya da bavê wî. Bavê wê ya da bavê wî. Bira, bira, kardeş. Bira.
M bizim, M, M. E kullanacağız. E. Doğal olarak da iki tane sesli yan yana geldiğinden bira e dediğimiz zaman telaffuzu zor olacağından araya ne koyacağız? Y kaynaştırma harfini araya koyacağız. Y kaynaştırma harfini koyacağız. Ne oldu o zaman? Birayê me. Bizim kardeşimiz. Me bizim. Biz. Ekle birlikte bizim oldu. Normalde me bizdir. Ek ile birlikte ne olmuş oldu? Ek ona bizim ifadesi katmış oldu. Buradaki eril ekimiz nedir? E'dir. Kaynaştırma harfimiz nedir? Y harfidir. Eşyalardan ya da varlıklardan örnek verelim. Çanta kelimesini daha önce kullanmıştık. Kürtçe'de de nasıl kullanılıyordu? Çente olarak kullanılıyordu. Çente. Diyelim ki kırmızı çanta diyelim. Çente e sor. Burada doğal olarak araya ne koyacağız? Kaynaştırma harfini koyacağız. Çente sor. Kırmızı çanta ifadesini koyduk. Bir örnek daha verelim yine varlıklardan. Demiştik ki deri, kapı kelimesi, deri kelimesi de aynı zamanda nedir? Eril bir kelimedir. Deri araya ne koyuyoruz? Kaynaştırma harfi. Deriye odanın kapısı dersek. Ode, ode daha önce söylemiştik. Oda anlamına gelir. Oda kelimesi de ne Kürtçe ne de Türkçe bir kelime. İki dilde de yer alır. Deriye, odeye, odanın kapısı. Burada yine eril ek görüldüğü gibi kullanılmış. Tabi bu örnekleri çoğaltabiliriz. Birçok bu şekilde örnekler verebiliriz. Burada bilinmesi gereken şu: kelime erilse eril eki kullanıyoruz. Kelime dişilse dişil eki kullanıyoruz. Dişil ek için eril ek kullanılmaz. Eril sözcük için dişil ek kullanılmaz. Bunları birbirine karıştırmayalım. Tabi bu sözcüklerin hepsinin sözlükte baktığınız zaman bu sözcüklerin hepsinin önünde dişil ya da eril olduklarını gösteren işaretler vardır. Örneğin eğer dişilse, biraz önce ifade etmiştik, sözcüğün önünde M harfi vardır. M nedir? Aynı zamanda M kelimesinin kısaltılmışıdır. Eril ise ki ner kelimesinin kısaltılmışı olan N harfi. Eğer nötr ise netar.
Kelimesinin kısaltılmışı NT olarak sözlükte yer alır. Sözcüklerin önünde sözlükte mutlaka cinsiyeti vardır. Şimdi bir de nötr bir kelimeye geçmeden önce çoğul eklerimizde ifade edelim. Ondan sonra nötr olan, yani hem eriller için hem dişiller için kullanılan sözcüğümüze geçelim. Önce bunları bir birlikte okuyalım. Sonra geçelim. Birlikte okuyalım. Bavê wê, bavê wî. Wê kadınlar için, wî erkekler için kullanılıyordu. Birayê me bizim kardeşimiz. Çenteyê sor, kırmızı çanta. Deriyê odeyê, odanın kapısı. Şimdi çoğul ekimizi kullanalım. Çoğul ekimizi kullanalım. Eril ekimizde, çoğul ekimizde pardon, en, en çoğul. Çoğul, ango pirjimar. Pirjimar, pirjimar çoğul demektir. Pirjimar çoğul demektir. Çoğul ekte cinsiyet belirtilmez. Yani varlığın cinsiyeti yine vardır ama çoğul ek cinsiyeti belirtmez. Sadece onun çoğul olduğunu ifade eder. En aynı zamanda ne ifadesi katar sözcüğe? Ler, lar ifadesi katar sözcüğe. Şimdi diyelim ki biz anneleri kullanmıştık. Dayik demiştik. Dayik. Şemî, cumartesi, şemiyê. Dayikên şemiyê. Cumartesi anneleri. Evet, görüldüğü gibi burada ler ifadesi kattı. Yine xwişk kelimesini kullanalım. Xwişkên min, benim kız kardeşlerim. Şimdi baba örneğini verelim. Bavên birîndar.
Yaralı babalar. Farklı bir örnek oldu, değişik oldu. Burada da bav kelimesini gördüğümüz gibi yine en çoğul eki kullanıldığı zaman ne oldu? Aslında normalde dayık kadındı, xwişk kadındı, baba erkekti ama hepsine ler, lar ifadesi katan ên ekini kullandık. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir cinsiyet ifade etmedik. Şimdi eşyalardan örnek verelim. Defter, lênûsk, lênûsk, lênûskên min. Dep, tahta, dep, tahta demiştik ya. Dep, depên fêrgeh, sınıf. Dep tahtaydı, daha önce söylemiştik. Fêrgeh, sınıf. Depên fêrgehê. Yani aynı zamanda bunu derslik olarak da kullanabilirsiniz. Derslik. Derslik yani ders yapılan yer, öğretim yapılan yer. Depên fêrgehê dediğimiz zaman buradaki ên yine bunun, bu tahtaların çoğul olduğunu gösterir. Pênûs kelimesini kullanalım. Pênûs, pênûsên te. Senin kalemlerin. Kırmızı ayakkabı çok sevilir aslında. Bir de kırmızı ayakkabı örneği verelim. Solên sor. Solên sor. Burada da ên sözcüğü yine kullanılmış. Solên sor, kırmızı ayakkabılar. Burada da görüldüğü gibi ên çoğul ifadesi katar. Ancak sözcüğün cinsiyetini ifade etmez. Sadece çoğulluğunu ifade eder. Hep birlikte okuyalım. Dep, fêrgeh, dayikên şemiyê, şemî kelimesini de buraya yazalım. Şemî, birîndar kelimesini yazdık. Onu da buraya yazalım. Birîndar, yaralı. Fêrgehî yazmıştık. Sor, kırmızı. Onu da yazalım. Sor, kırmızı. Okuyalım hep birlikte. Dayikên şemiyê, xwişkên min, bavên birîndar, lênûsk, S harfini bu arada unutmuşuz. Onu da ekleyelim oraya. Lênûskên min, depên fêrgehê, pênûsên te, solên sor.
Evet, şimdi bu dişil, eril ve çoğul ekten sonra bir de nötr dediğimiz, neytar dediğimiz hem eril olabilen hem dişil olabilen sözcükler üzerinde biraz çalışalım. Şimdi şuraya eklerimizi yazalım. A dişil yani. M. E nerbu eril. Bunları yazıyoruz ki sözlükte karşınıza çıktığı zaman karıştırmayasınız. Bir de nötr vardı, çoğul vardı. En çibu pırjımar. Şimdi arkadaş kelimesi heval. Heval kelimesi normalde Türkçe'de bu benim arkadaşımdır dediğimiz zaman o arkadaş kadın da olabilir, erkek de olabilir. Herhangi bir ekle onu ifade etmiyoruz. Sadece benim kadın arkadaşım, benim erkek arkadaşım diye ifade edebiliyoruz. Ancak Kürtçe'de direkt bu eklerle biz onun kadın ya da erkek olduğunu ifade edebiliriz. Şöyle yazalım. Heval mın. Eğer benim bu arkadaşım kadınsa A ekini kullanıyoruz. Hevalamın ve bunu direkt bu arkadaşın kadın olduğunu ifade ederken biliyoruz. Yine heval kelimesi yazalım. Eğer bu arkadaş erkek olsaydı eril eki kullanacaktık. Hevale de senin arkadaşın. Bu arkadaşın erkek olduğunu burada öğrenmiş olacaktık. Gördüğünüz gibi heval kelimesi nötr bir kelime olduğu için, yani nötr, netar bir kelime ya da bir sözcük olduğu için hem kadın için hem erkek için kullanılıyor. Yine aynı şekilde çoğul yapalım aynı kelimeyi. Hevalen mın dediğimiz zaman burada da enlerler çoğul ekini kullandık ve gördüğünüz gibi aslında nötr bir kelime olduğu için bu kelimeyi, bu sözcüğü her yer ekle birlikte kullanabiliriz. Yine başka bir örnek vereyim. Mamoste öğretmen kelimesi. Mamoste.
Şimdi benim öğretmenim dediğim zaman Türkçe'de doğal olarak cinsiyet ifade edilmediği için o öğretmenin kadın mı erkek mi olduğunu ancak benim kadın öğretmenim ya da benim erkek öğretmenim dediğimiz zaman onun cinsiyetini bilebiliriz. Ancak Kürtçe'de öyle değil. Eki kullandığımız zaman onun kadın mı erkek mi olduğunu direkt ifade edebiliyorsunuz. Mamoste. Diyelim ki benim öğretmenim. Mamoste min. İki tane yazalım. Mamoste min. Şimdi eğer bu mamoste kadınsa dişil eki kullanıyoruz. A. Araya ne girer? Kaynaştırma harfi. Eğer erkekse E yani eril eki kullanıyoruz. Araya kaynaştırma harfi girer. Mamosteya min dediğimiz zaman direkt bu öğretmenin kadın olduğunu da ifade ediyoruz. Mamosteye min dediğimiz zaman da bu öğretmenin erkek olduğunu da bu ekle birlikte ifade etmiş oluyoruz. Bir de öğretmenlerimiz diye ifade edelim. Mamoste yen me. Bizim öğretmenlerimiz. Burada da y kaynaştırma biliyorsunuz ifade ettik. En nedir burada? Lerler ifadesi katan çoğul ektir. Ve gördüğünüz gibi burada da herhangi bir cinsiyet ifade edilmemiş. Şimdi tekrarlayacak olursak sözcük ister dişil olsun, ister eril olsun, ister nötr olsun alacağı ek onun cinsiyetini direkt ifade eder. Burada da görüldüğü gibi A takısı eki dişil ango me bir sözcük olduğundan bunun kadın olduğunu ifade etmiş. Buradaki e takısı eril olduğundan buradaki heval sözcüğünün eril olduğunu ifade etmiş. En sözcüğü de çoğulu ifade etmiş. Mamoste'de de yine kadın öğretmen, erkek öğretmen, öğretmenler çoğul olarak ifade etmiş. Şimdi bunu tabi birçok farklı örnekle de ifade edebiliriz. Bunu birlikte okuyup silelim. Heval, mamoste, hevala min, hevalê te, hevalên min, mamosteya min, mamosteyê min, mamosteyên me. Gördüğünüz gibi burada da eğer eril ek almışsa E, dişil ek almışsa A, çoğul ek almışsa N ekini kullanıyoruz. Bu dersimizi de burada tamamlıyoruz. Bir dahaki dersimizde buluşmak dileğiyle sağlıklı günler diliyorum. Li xwe baş binêrin.